Merhaba arkadaşlar. Alman mahkemelerinde kayıtlı tercümanlar arayan arkadaşlar için bir video yapmak istiyorum. Veri bankası var. Veri bankasına bu adresten ulaşabilirsiniz. Adresi videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Suchen kısmına gidiyoruz ve tabii Türkçe, Almanca tercüme olacağı için buraya Türkisch olarak giriyoruz. Ondan sonra Alman mahkemelerinde kayıtlı tüm tercümanları sıralıyor. Gördüğünüz gibi 124 sayfa. Her sayfada 10 tercüman, yani 1240 tercüman diyebiliriz. 1200'ün üzerinde Alman mahkemelerinde kayıtlı tercüman var. Ama belli bir eyalette arıyorsanız tabii Bavyera gibi kısıtlamaya gidebilirsiniz. Sadece Bavyera mahkemelerinde kayıtlı tercümanları görebilirsiniz böyle bir durumda. Veya herhangi belli bir mahkemede, diyelim ki Ingolstadt'ta kayıtlı olanları yine filtreleyebilirsiniz. Türkiye'de yaşayan ama Alman mahkemelerinde kayıtlı olan 3 tercüman var. İkisi aktif olarak çalışıyor diye biliyorum. O yüzden onları da size göstermek istiyorum. Örneğin Marmaris'te, Marmaris olarak girdiğinizde getiriyor. Yer olarak Marmaris. Fatma Dilek Çiftçi. Burada tıkladığınızda üzerine Zweibrücken Mahkemesi'nde kayıtlı olduğunu görebilirsiniz ve yine adresi, telefon numarası burada belirtilmiş. Diğer tercüman İstanbul'da. Onun maalesef ismini bilmek gerekiyor. İstanbul dediğinizde getirmiyor ama Altın Kaynak olarak girdiğinizde getirmesi gerekiyor. Suchen, gördüğünüz gibi Ayşin Fatma Altın Kaynak. Burada e-posta adresi, hangi mahkemede kayıtlı olduğu ve telefon numarası yazıyor. Buradan da ulaşabilirsiniz. Ama tabii Alman mahkemelerinde kayıtlı tercüman olması gerekmiyor. Alman temsilciliğinin sayfasında bulunan tercümanların tercümelerini de kabul ediyorlar. Denklik merciği ve mesleğiniz önemli oluyor. Denklik merciğinin, mesleğinizin durumuna göre istedikleri tercüme seviyesi farklı olabiliyor. Alman mahkemesinde kayıtlı olsun istiyorlar veya temsilciliğin sayfasında bulunan listede olması yeterli olabiliyor. İkircimli durumda sormanızı, denklik merciğine sormanızı tavsiye ederim. Gereksiz yere masraf yapmamak için sorarak temsilcilik sayfasından bir tercüman seçebilirsiniz. Veya bazı durumlarda, özellikle teknik mesleklerde tercümeye bile gerek olmadığı durumlar da var. Bilgilendikten sonra tercüme işine bakmanızı tavsiye ederim. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun.